Kıymetli belediye başkanı adaylarımız, gençlik kolu başkanımız, kadın kolu başkanımız, değerli meclis üyelerimiz, çok kıymetli mahalle birim sorumlularımız, örgütümüzün vefakar cefakar üyeleri, kıymetli Ataşehirliler, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ataşehir Belediye Başkan adayımız Onursal Adıgüzel biraz sonra bizlere hayalindeki Ataşehir'i anlatacak. Ataşehir'le ilgili 2024-2029 vizyonunu bizlerle paylaşacak. Onursal Adıgüzel Türkiye'de gençlikle deneyimin birleştiği nadir örneklerdendir. Hep siyasette gençlerin varlığı konuşulur. Ancak deneyim de önemlidir. Partimizin gençlik kollarında çok önemli bir mücadele verdi. 25, 26. ve 27. dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstanbul'a ve ülkemize önemli hizmetler sundu. Partimizin genel başkan yardımcılığını yaptı. Çok önemli görevler üstlendi. Genç yaşına rağmen çok büyük sorumluluklar aldı. 2019 yılında sandık güvenliği konusunda hep birlikte büyük bir mücadele verdik. Biliyorsunuz sürekli sandıklar açıldıktan sonra bir takım manipülasyonlar başlar ve aslında seçim sonuçlarını etkilemeye yönelik mevcut siyasi iktidar bir takım girişimlerde bulunur. Onursal Adıgüzel 2019 yılında kurduğu sistemle seçimlerin manipüle edilmesinin önüne geçti. 2019 seçimlerimizin, 2019 tarihi zaferimizin kahramanlarından oldu. Gençliğiyle, deneyimiyle Ataşehir'e 31 Mart'tan sonra hizmet edecek. Bu ilçede adil, yeşil, yaratıcı bir belediyecilik yapacak. Ataşehir'in çocuklarına, gençlerine, kadınlarına, emeklilerine, emekçilerine çok önemli hizmetler sunacak. Kendisine inanıyoruz, güveniyoruz. Başkanım yolunuz açık olsun, yolunuz aydınlık olsun. Başarılar diliyorum size.
Ve 31 Mart'ta hep birlikte tarihi bir seçime gidiyoruz. 31 Mart seçimlerini yeniden kazanıp İstanbul'dan bu topraklara yeniden umudu aşılamak gibi bu salondaki bütün yol arkadaşlarımızın tarihi bir görevi ve sorumluluğu var. İstanbul Türkiye'nin en önemli şehri. Bütün Türkiye'nin gözü İstanbul'da. Buradan bir umudu örgütlediğimizde, buradan bir umudu yeşerttiğimizde 2028'e doğru yeniden Türkiye'nin demokrasi mücadelesini başlatmış olacağız. Bu yönüyle İstanbul seçimleri çok önemli. 2019'da ittifaklarla bir seçime gidiyorduk. 2024'te yine güçlü bir ittifakımız var. İstanbul'un çocuklarıyla, İstanbul'un gençleriyle, kadınlarıyla, emeklileriyle, emekçileriyle bir İstanbul İttifakı kurmuş durumdayız. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun 2019'da yaptığı hizmetlerle çok güçlü bir hikayesi var. Ben az önce Ataşehir'e doğru gelirken yolda siyasi rakibimizin bir tabelasını gördüm. Oraya bir şey yazmışlar. Demişler ki İstanbul bilir, gerçek belediyecilik şu partinindir diye. Evet, İstanbul biliyor. İstanbul halkçı belediyecilikle rantçı belediyecilik arasındaki farkı gerçekten çok iyi biliyor. Biz İstanbul'da 2019'dan bu yana halkçı belediyecilik yapıyoruz. Onlar 2019'a kadar rantçı belediyecilik yaptılar. Birkaç örnek verecek olursak, onların döneminde askeri alanlar imara açıldı, lüks konutlar yapıp gelir seviyesi yüksek ailelere o konutları sattılar. Onların döneminde İstanbul'un dere yatakları, yeşil alanları imara açıldı. Ancak 2019'dan bu yana İstanbul'da tek bir yeşil alan bile imara açılmadı. Ve ilk defa İstanbul'da yeşil alan miktarında bir artış yapıldı. Yaşam vadileriyle, kent ormanlarıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu İstanbul'a 9 milyon metrekare yeşil alan kazandırdı. Ve bir halkçı belediyecilik, rantçı belediyecilik örneği daha verecek olursak, 2019'a kadar İstanbul'da bir tane bile İBB bünyesinde öğrenci yurdu yoktu. Bugün İstanbul'da 14 öğrenci yurdu var. Önümüzdeki dönemde 300 bin öğrenciye yurt imkanı sağlayacağız. Ve İstanbul'un altyapı sorunları ihmal edilmişti.
Yerel yöneticiler altyapıya yatırım yapmak istemezler. Çünkü yerin altına yapılan yatırımı seçmen görmez ve oya dönüşmez diye düşünürler. İşte bu rantçı belediyecilik anlayışıdır. Halkçı belediyecilik de bu kentin gerçek sorunlarını çözmektir. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu salgını fırsat bilerek İstanbul'un altyapısını yeniledi. İstanbul artık su taşkınlarına teslim olmuyor ve onlar emeklilere açlık sınırının altında maaşı reva görüyorlar. Bugün ülkemizde açlık sınırı 15 bin liranın üzerinde, yoksulluk sınırı 50 bin liranın üzerinde. Ancak onlar emeklileri 10 bin lira maaşla yaşamaya mahkum ediyorlar. Büyükşehir Belediye'miz emekliler için kent lokantaları açtı. Şimdi emeklilerimize 10 bin lira yıllık pazar desteği sunulacak. 9 bin lira emeklilere kira desteği sunulacak. İşte bunlar halkçı belediyecilik örnekleridir. Biz bugün burada konuşurken Tuzla'da TOKİ mağdurları bir protesto yürüyüşü gerçekleştiriyor. Bugün rakibimiz olan siyasi partinin adayı İstanbul'a 650 bin konut yapacağız diyor. Ancak Tuzla'da 650 konutu 2 yılda yapacağız diye sözünü verdiler. Aradan 4 yıl geçti. Halen 650 konutu teslim edebilmiş değiller. Ve ne diyorlar? Eğer oy verirseniz size hizmet gelir, oy vermezseniz size hizmet gelmez dediler. Hatay'a seslendiler. Oy vermediğiniz için hizmet gelmedi dediler. İşte halkçı belediyecilik bana oy verir mi, oy vermez mi kaygısı taşımadan İstanbul'un 39 ilçesine eşit hizmet götürmektir. Benim yaşadığım ilçeyi rakip siyasi partinin belediye başkanı yönetiyor. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu CHP'li belediye midir, başka siyasi partili belediye midir bakmadan benim yaşadığım ilçede dahil olmak üzere İstanbul'un 39 ilçesine eşit bir hizmet götürdü. Çünkü biz insan odaklı bakıyoruz. Çünkü biz insanları siyasi tercihlerine göre değerlendirmiyoruz. Ve değerli büyüklerim, kıymetli yol arkadaşlarım, bu seçimde de biz hizmetlerimizi anlatırken onlar yine bir takım hamaset söylemleriyle, dış politika söylemleriyle, iç güvenlik meseleleriyle yerel seçimi genel seçim havasına sürüklemek isteyecekler. Dün siyasi rakibimiz İstanbul'un adayı 31 Mart'ta biz kazanırsak Gazze'ye yardım göndereceğiz diyor. İktidarın bütün olanaklarını kullanıyorsunuz. Elinizden tutan mı var da Gazze'ye yardım göndermiyorsunuz? Üstelik bir taraftan da Kamuoyunun önünde Filistin konusunda, Gazze konusunda bir mağduriyet edebiyatı yapıyorsunuz. Onu bir siyasi ranta çevirmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan da arka taraftan gemileri İsrail'e doğru ticaret yaptırıyorsunuz. İsrail'le ticaret hukukunu devam ettiriyorsunuz. Toplumu kutuplaştırıyorsunuz. Toplumu kimliklerinden dolayı ayrıştırıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi toplumsal barışı savunarak bir süreç yürütmeye devam edecek. Cumhuriyet Halk Partisi ülkemizin kurucu partisidir. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü içerisinde 86 milyon yurttaşın özgür bir biçimde yaşayacağı, eşit bir biçimde yaşayacağı Türkiye'nin teminatı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İnsanların inançlarını özgür bir biçimde yaşayacağı ülkenin teminatı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bizler 31 Mart'ta tarihi bir zaferi elde ederek yeniden Türkiye'nin demokrasi mücadelesini hep birlikte sizlerle birlikte vereceğiz. İstanbul'un 39 ilçesinde güçlü bir iddia koyacağız. Meclis çoğunluğunu kazanacağız. Bütün engellemeleri ortadan kaldıracağız. Ve yeniden bu topraklarda umudu yeşerteceğiz diyorum. Tam yol ileriye diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.